Merhaba, MetLife fonlarına ilişkin piyasa değerlendirmelerimizi ve öne çıkan fonlarımızı sizlerle paylaşacağımız videomuza hoş geldiniz. Merhaba, ben Hisse Yatırım Fonları Uzmanı Onur Akbulut. Ek vergi ve tarifelere yönelik gelişmeler gündemdeki yerini korurken Fed'in Eylül'de faiz indirimlerine başlayacağına dair beklentilerin piyasa fiyatlamaları üzerindeki etkisinin arttığını görüyoruz. A B D borsaları rekor seviyelerini test ettikten sonra kar satışlarıyla karşılaşırken Avrupa borsalarında da ay sonuna doğru kar satışları hakimdi. A B D'de Temmuz ayı tüfe verisi yıllık bazda yüzde iki nokta yedi ile beklentilerin altında gelirken çekirdek tüfe ise beklentilerin üzerinde yüzde üç nokta bir olarak açıklandı. Euro bölgesinde ise Temmuz ayı enflasyonu beklentilere paralel geldi. İngiltere Merkez Bankası beklentiler doğrultusunda yirmi beş baz puan faiz indirimine giderken Çin Merkez Bankası ise faiz oranlarında bir değişikliğe gitmedi. Enflasyonist baskıların sürdüğü Japonya'da önümüzdeki dönemde faiz artışlarına gidilmesi ihtimali ise hala gündemde. Ons altın ve gümüş zirve yolculuğunu sürdürürken Brent petrolde altmış beş dolar civarının destek olarak çalıştığını gördük. TÜFE Ağustos'ta beklentilerin biraz üzerinde gelse de yıllık enflasyon yüzde otuz iki nokta doksan beşe geriledi. İkinci çeyrekte Türkiye ekonomisi yüzde dört nokta sekiz büyüyerek beklentileri aştı. Merkez Bankası rezervleri yeni rekor kırarken K K M uygulaması da beklenildiği gibi sonlandırıldı. Borsa İstanbul dokuz bin seviyesinden başlayan yükselişini sürdürerek T L bazında tarihi zirveleri test ederken yabancı ilgisi de devam etti. İkinci çeyrek finansalları sonrası borsada hisse bazlı hareketlerin devam etmesini bekliyoruz. Deniz Portföy ve MetLife tarafından öne çıkarılan fon sepetleri şu şekildedir. Düşük riskli fon sepeti. Emeklilik para piyasası fonu M H L yüzde kırk, Emeklilik standart fonu M H K yüzde kırk, Emeklilik döviz fonu M H D yüzde yirmi. Orta riskli fon sepeti. Emeklilik standart fonu M H K yüzde kırk, Emeklilik teknoloji fon sepeti fonu M E V yüzde kırk, Emeklilik para piyasası fonu M H L yüzde yirmi. Yüksek riskli fon sepeti. Emeklilik hisse fonu M H H yüzde elli, Emeklilik teknoloji fon sepeti fonu M E V yüzde otuz, Emeklilik standart fonu M H K yüzde yirmi. Çok yüksek riskli fon sepeti. Emeklilik hisse fonu M H H yüzde elli, Emeklilik teknoloji fon sepeti fonu M E V yüzde kırk, Emeklilik döviz fonu M H D yüzde on. Önümüzdeki ay yeni videomuzda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.